Bölüm on beş. İnsanı kirleten nedir?
Bu sırada Kudüs'ten bazı Ferisiler ve din bilginleri İsa'ya gelip şunu sordular.
Senin öğrencilerin atalarımızın geleneğine neden karşı geliyorlar? Yemekten önce ellerini yıkamıyorlar.
İsa onlara şu karşılığı verdi.
Ya siz, geleneğiniz uğruna neden Tanrı'nın buyruğuna karşı geliyorsunuz? Tanrı şöyle buyurdu: Annene babana saygı göster ve annesine ya da babasına söven mutlaka ölümle cezalandırılsın. Ama siz, her kim anne ya da babasına benden alacağın tüm maddi yardım Tanrı'ya adanmıştır derse, artık babasına saygı göstermek zorunda değildir diyorsunuz. Böylelikle geleneğiniz uğruna Tanrı'nın sözünü geçersiz kılmış oluyorsunuz. Ey ikiyüzlüler! Yeşaya'nın sizinle ilgili şu peygamberlik sözü ne doğrudur. Bu halk dudaklarıyla beni sayar ama yürekleri benden uzaktır. Boşuna bana taparlar. Çünkü öğrettikleri sadece insan kurallarıdır.
İsa halkı yanına çağırıp onlara
Dinleyin ve şunu belleyin.
dedi.
İnsanı kirleten ağzına giren değildir. Ağzından çıkandır insanı kirleten.
Bu sırada öğrencileri ona gelip
Biliyor musun? Ferisiler bu sözü duyunca gücendiler.
dediler. İsa şu karşılığı verdi.
Göksel babamın dikmediği her fidan kökünden sökülecek. Bırakın onları. Onlar körlerin kör kılavuzlarıdır. Eğer kör köre kılavuzluk ederse her ikisi de çukura düşer.
Petrus
Bu benzetmeyi bize açıkla.
dedi.
Siz de mi hala anlamıyorsunuz?
Diye sordu İsa.
Ağza giren her şeyin mideye indiğini, oradan da ayak yoluna atıldığını anlamıyor musunuz? Ne var ki ağızdan çıkan yürekten kaynaklanır. İnsanı kirleten de budur. Çünkü kötü düşünceler, cinayet, zina, ahlaksızlık, hırsızlık, yalan tanıklık ve iftira hep yürekten kaynaklanır. İşte bunlar kirletir insanı. Yıkanmamış ellerle yemek yemek ise insanı kirletmez.
Kenanlı kadının imanı.
İsa oradan ayrılıp Sur ve Sayda bölgesine geçti. O yöreden Kenanlı bir kadın İsa'ya gelip
Ya Rab, ey Davutoğlu, halime acı. Kızım cine tutsak. Çok kötü durumda.
diye feryat etti. İsa kadına hiçbir karşılık vermedi. Öğrencileri yaklaşıp
Sal şunu gitsin.
diye rica ettiler.
Arkamızdan bağırıp duruyor.
İsa
Ben yalnız İsrail halkının kaybolmuş koyunlarına gönderildim.
diye cevap verdi. Kadın ise yaklaşıp
Ya Rab, bana yardım et.
diyerek onun önünde yere kapandı. İsa ona
Çocukların ekmeğini alıp köpeklere atmak doğru değildir.
dedi. Kadın
Haklısın Rab.
dedi.
Ama köpekler de efendilerinin sofrasından düşen kırıntıları yer.
O zaman İsa ona şu karşılığı verdi.
Ey kadın, imanın büyük. Sana dilediğin gibi olsun.
Ve kadının kızı o saatte iyileşti.
İsa dört bin kişiyi doyuruyor.
İsa oradan ayrıldı. Celile Gölü'nün kıyısından geçerek dağa çıkıp oturdu. Yanına büyük kalabalıklar geldi. Beraberlerinde kötürüm, kör, çolak, dilsiz ve daha birçok hastalar getirdiler. Hastaları onun ayaklarının dibine bıraktılar. O da onları iyileştirdi. Halk, dilsizlerin konuştuğunu, çolakların sağlam oluverdiğini, körlerin gördüğünü, kötürümlerin yürüdüğünü görünce şaştı ve İsrail'in Tanrısını yüceltti. İsa öğrencilerini yanına çağırıp
Halka acıyorum.
dedi.
Üç gündür yanımdalar. Yiyecek hiçbir şeyleri de yok. Onları aç aç evlerine göndermek istemiyorum. Yolda bayılabilirler.
Öğrenciler kendisine
Böyle ıssız bir yerde bu kadar kalabalığı doyuracak ekmeği nereden bulalım?
dediler. İsa
Kaç ekmeğiniz var?
diye sordu.
Yedi ekmekle birkaç küçük balığımız var.
Dediler. Bunun üzerine İsa halka yere oturmalarını buyurdu. Yedi ekmekle balıkları aldı, şükredip bunları böldü. Öğrencilerine verdi. Onlar da halka dağıttılar. Herkes yiyip doyduktan sonra yedi küfe dolusu yemek artığı topladılar. Yemek yiyenlerin sayısı kadın ve çocuklar hariç dört bin erkekti. İsa halkı salıverdikten sonra kayığa binip Magadan bölgesine geçti.